Değerli bahis severler, Kazandıran İddia Yorumları kanalındaki Dünya Kupası çeyrek final programının ikinci günündeki maçları analiz edeceğimiz videomuza hoş geldiniz. Çağlar'la birlikte iddaa oynamadan önce bilmeniz gerekenleri ve kendi tercihlerimizi paylaşacağız. Bu vesileyle siz de iddiada kazanmaya daha yakın olmak için kanalımıza abone olun, içerikleri beğenin ve tahminlerinizi yorumlarda paylaşın. Hemen bültene geçiyoruz. Dünya Kupası çeyrek finalinde 10 Aralık Cumartesi günü Türkiye saatiyle 18 ve 22'de iki maç var. 18 seansında Fas Portekiz maçı var. Tarihlerinde ilk kez Dünya Kupası çeyrek finaline çıkan Atlas Aslanları son 16'da penaltı atışları öncesinde hep birlikte Fatiha suresini okudu ve boğaları geçtiler. Böylelikle son derece kompakt ve garanti oynayan Fas, teknik direktör Walid Regragui'nin önderliğinde kaleci Bono'nun muazzam performansıyla Dünya Kupası final hayalini sürdürmeye devam ediyor Çağlar. Bu maçta İspanya'ya da değinmek istiyorum. Japonlara bilerek yenildiğini düşündüğüm ve Almanların elenmesine neden olan İspanyolların elenmesine çok sevindim Çağlar. Luis Enrique'ye gereken cevabı ise maç sonunda Faslı Eşref Hakimi yaptığı Sergio Ramos sevinciyle verdi. Portekiz ise son 16'da Cristiano Ronaldo'nun yedek soyunduğu maçta bizim tahminlerimizin de tuttuğu bir şekilde İsviçre'ye gol olup yağdı. Ronaldo'nun yerine oynayan ve hat-trick yapan Gonçalo Ramos, Joao Felix, Bernardo Silva ve benim Portekiz adına favori oyuncum Bruno Fernandes çok etkili oldular. Çağlar, ben Hırvatlardan, Belçika'dan ve son olarak İspanya'dan gol yemeyen Fas'ın Portekiz'den de iyi iki gol yiyeceğine inanmıyorum. Benim bu maça ilişkin ideal tercihim 1.69 oranıyla deplasman 1.5 gol altı olacak.
Mert, bu maçta seninle açıkçası ayrışıyoruz. Ben Fas'ın gol yememe serisinin bir noktada son bulacağını ve o maçın bu maç olduğunu düşünüyorum. Sebeplerini de birazdan açıklayacağım. Fas sürpriz yapıp İspanyolları elerken rakibine pozisyon vermedi. Kendisi de üretkenlikten çok uzaktı. Gerçek bir 9 numaranız olmadan Fas'a gol atmanız çok çok zor. Ancak Portekiz'de Gonçalo Ramos, Joao Felix, Cristiano Ronaldo, Andre Silva ve 9 numarada oynayabilen benim çok beğendiğim bir futbolcu Rafael Leao'yu da sayarsak gerçekten çok korkutucu gol ayaklarına sahip. Portekiz İspanya gibi yüzlerce pas yapıp eveleyip gevelemiyor. Direkt sonuca gitmeye odaklı ve bunu her şekilde yapabiliyor. İsviçre gibi savunması kuvvetli olan ve üst düzey kalecisi olan bir takımı darmaduman ettiler. Duran top, hızlı hücum, yerleşik savunmaya set hücumu, uzaktan şut gibi her şekilde gol bulabiliyorlar. Çoğu kişi göz ardı etse de bence Portekiz'in kupaya ulaşmak için hiç de azımsanmayacak bir şansı var. Fas İspanya'ya olduğu gibi Portekiz'e direnemez diye düşünüyorum ben. Ve Portekiz rakibinin kilidini açtıktan sonra işi riske atmaz. Benim tercihim 1.71 oranıyla deplasman 1.5 üst.
Cumartesi 22 seansında çeyrek finalin son maçında Dünya Kupalarında 1932 ve 1982'den sonra 3. kez karşı karşıya gelecek İngiltere-Fransa maçı olacak. İngiltere bu iki Dünya Kupası maçını handikaplı kazansa da aralarındaki tüm maçlarda son 8 maçta sadece bir galibiyet alabildi. 3 Aslanlar turnuvanın gol krallığındaki en büyük favori olan Harry Kane'in turnuvadaki ilk golü ve Jude Bellingham'ın öne çıkan performansıyla Senegal'e karşı son 16'da 3-0 galip geldi. Dünya Kupası tarihinde hiçbir takım çeyrek finale gelirken İngiltere'nin bu Dünya Kupası'nda attığı 12 golden fazlasını yapamamıştı. Kylian Mbappe'nin parladığı, Giroud'un toplamda 52 gol ile en golcü Fransız unvanını ele geçirdiği maçta Maviler bizim de beklediğimiz üzere Polonya'yı 3-1 ile geçti. Ama Mbappe'nin sakat olduğuna dair çeşitli söylentiler var. İki takımın da çok açık futbol oynayacağını düşünmüyorum bu maçta. Zira bir gol yemek demek çok yüksek ihtimalle eve tek yönlü bilet almak demek. Klasik kadrolara çıkarlarsa orta saha mücadelesinde 3-2 sayısal üstünlüğü olan İngiltere'nin Fransa'ya baskın geleceği kanaatindeyim. Bu nedenle ilk ve ana tercihim en azından normal sürede İngiltere'nin kaybetmeyeceği üzerine. 1.42 oranıyla İngiltere çifte şans ile aynı anlama gelen handikaplı maç sonu 1-0'da 1 yani İngiltere kazanır benim ana tercihim olacak. Alternatif olarak ise taraf bahsini riskli bulanlara önerim 1.78 oranıyla toplam gol aralığı 2-3 gol olacak.
Bana göre İngiltere öngörülmesi çok çok zor bir takım. Bu maç çeyrek finallerin en keyifli, seyir zevki en yüksek maçı da olabilir, en kötü maçı da olabilir. Ne oynayacakları, nasıl oynayacakları hiç belli olmuyor. Fransa ise çok çeşitli silahlara sahip. İngilizler savunmada beklerse Fransızlar mutlaka gol bulur. Ancak burada şu detayı da vermek gerekiyor. Kylian Mbappe'nin sahada olacağını düşünerek bu yorumları yapıyorum şu anda. Maç orta sahada geçerse eğer iki takım da ani top kayıplarıyla pozisyon verebilir ve iki takım da çok süratli hücum oyuncuları var. Fransızlar ise savunmada beklerse, ki bunu çok zannetmiyorum, hızlı hücumlarda Mbappe Kyle Walker eşleşmesi izleriz. Bu maçta kritik nokta ilk golün gecikmemesi. Ben kafamda bu maçın senaryosunu oynadığımda ilk golün en azından ilk yarıda gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer ilk gol çok gecikmezse goller devam eder. Fransızlar ise İngiltere'ye çok ters gelebilecek bir oyun yapısına sahip. Benim ideal tercihim 1.82 oranıyla 2.5 üst. Alternatif tercihim ise 2.13 oranıyla deplasman 1.5 üst.
Böylelikle çeyrek final maçlarını tamamlamış olduk. Kazandıran İddia Yorumları kanalıyla kazanmaya ve kazandırmaya devam. Yarı final maçlarında görüşmek dileğiyle.